Çayımı demledim, mis gibi çıktım şöyle. Yağmur da yağmış. Fenerbahçe'nin de kutlamaları var. Avrupa'da şampiyon oldu basketbol. Onların kutlamaları var. Büyüttüğüm zaman da ekran çay ve kutlamalar ikisi bir arada. Evet, herkes dağıldı. Kutlamalar bitti. Son anda gördüm diyor yıldızcığım benim, canım benim. Birden sesler oluştu, kutlamalar başladı burada. Fenerbahçe basketbol şampiyonu olmuş Avrupa'da. Onu kutluyorlar. Ama dağılıştılar artık. Ben de tam çayımı demledim, çıktım çayımı içmeye yıldızım benim. Bu gece evimdeyim.
Orada da mı kutlanıyor? Her yerde kutlanıyor herhalde Yıldız'ım şimdi. Ama dağıldı burada, bayağı bir kalabalıktı. Videosunu çektim. Dedim dur bir de canlı yayın açayım. Ah Sibel'im de geldi. İyiyim Sibel'im, sen nasılsın? Canım, canım benim ya. Evime geldim. Çayımı da aldım. Canlı yayını da açtım. Kutlamaları, davulları izliyorum burada. Köy güzel Yıldız'ım da. Kardeşim geldi. Sırayla işte bakıyoruz. O kalacak şimdi. Sağ ol Ramazan kardeşim. Teşekkür ederim. Abla yorumlarım geldi mi? Bizim internet gidip geldi. Yorumların hepsini cevapladım Sibel'im ama. Aleyküm selam. Kerim abin biraz seyretti, içeri girdi. Ben burada çayımı içiyorum. Hem çayımı içiyorum dedim bir de canlı açayım. Şöyle mis gibi çay keyfi sizlerle. Evimdeyim bugün. Ne zaman gideceğim? Yine İlknur abla bayramda gideceğim Yıldız'ım. Buğlem Yamacım. Şimdi onları aradık Sibel'cim ama uyurmuşlar ikisi de. Dedesi konuşacaktı onlarla. Buğlem uyumuş, Yamaç'ı da uyuturmuş Neşko. Afiyet şifa olsun. Sağ ol Sibel'im benim. Burası Lüleburgaz. Fener'in şampiyonluğu kutlanıyor. Ee, ne yazmış Sibel'im? Diplomasını aldı. Evet. Mezun olacak. Oldu daha doğrusu ana sınıfından birinci sınıfa gidecek Sibel'im. O gün onu paylaştığım gibi daha bisikletten düştü, nazar değdirdim kızana. Evet, bisikletten düşmüş. Daha paylaştım, video yaptım onun fotoğraflarında. Çok güzel çıkmış fotoğrafları. Ben de dedim bir video yapayım onlardan.
Davullar da beni zorluyor. Bu tarafa gelseler de kolay çekim yapayım. Burada kenarda yoldan geçenlerden para topluyor diye orada çalıyorlar. Yazmış mıydım deve vardı diye. Ne hangisinde? Sibel'im. Hangisinde canım benim? Abla. Evet canım, buyur Sibel'im benim. Anneni göremeyeceğiz desene bayrama kadar İkra abla. Öyleye benziyor Yıldız'ım. Bayrama kadar sıra bana gelmeyecek. Bir hafta ortanca kız kardeşim kalacak. Daha sonra bu karşımda oturan kız kardeşim gidecek. Bayram dönüşü de ben gideceğim. Anneciğime. O zaman daha da havalar iyi olur. Ben de iyi olurum. Anneme selam. Aleyküm selam Sibel'im. Gitti davullar da gitti herhalde. Öteye gitti davullar herhalde. Neşko bir Neşkolar gelmemiş seni görmeye Yıldız'ım diyor. Bugün işleri vardı Yıldız. Buğulem'in saçını kestirmeye gitti Neşe. Arkadaşıyla birlikte. Yarın da okul var. Artık hafta içi bir gün okula göndermeyecek, gelecekler. Özledim onları. Şimdi aradık dedesiyle konuşalım diye uyumuşlar. Ben de bugün fazla bir şey yapmadım. Temizlik memizlik yapmadım. Bir çorba yaptık. Sağ sol topladım. Yarın Allah'ın izin verirse temizliğimi yapacağım. Bugün dinlenme günü. Sibel'im Yıldız Bulut hoş geldiniz diyor.
Canlarım benim. Ablasının destekçileri. Bitti. Kutlamalar bitti. E, videosunu paylaşacağım. Videosunu çektim. Çayım da çok güzel olmuş. Biraz yağdı. Yağınca da tabii ki ablanın eller biraz indi. Daha var ama suratının yanı morarmış Sibel. Yan tarafı. Bereket gözüne mözüne girmemiş o bisikletin direksiyonları. Özledik onları Sibel. Bakalım hangi gün gelecekler, sürpriz yapacaklar bana. Yarın okul var. Keptören oldu ama okullar devam. Ayın yirmisine kadar. Beni uyardılar bir ay evveli bisiklet diye. Evet, bisiklet tehlikeli işte ama ne yapacağım? Çocuklar dinlemiyor. Yıldız yazmış. Köy senin ondan şişmiştir İlknur abla ellerin. Ya köyde hep rüzgar vardı, ne bileyim ben. Ondan mı oldum? Hava yağmadı. Kötü oldum yani. Hiç bu sefer gittiğimi anlayamadım köyde. Bugün geldim daha kendimi toparlayamadım. Havalar da böyle bu mevsim geçişleri yaramıyor. Çay da bitiyor. İstanbul'da yağmurlu diyor. Yıldızım. Sibel yazmış, İlknur abla çok seviyorum Neşkomları. Ay canım benim. Onlar da seni seviyor. Oh.
Ben şimdi canlıyı kapatıyorum. Çayım bitti. Çayımı dolduruyorum. İçmeye devam ediyorum. İzlediğiniz için de iyi geceler diliyorum. Teşekkür ediyorum.